Arkadaşlar herkese selamlar. Gameboy Türkiye kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mini hurda pazarına gezeceğiz. Şöyle bir kıyaslama yapmak istiyorum ben. Büyük hurda pazarına göre mini hurda pazarı biraz daha hesaplı arkadaşlar. Sizler de gezip görmek isterseniz şöyle bir yerini tarif edeyim ben sizlere. E, trenle gelecek arkadaşlar için Osman Gazi durağında inerlerse biraz ileri yürüyecekler Kent Meydanı'na doğru. Orada her pazar kurulan bir büyük bir pazar pazarı var. Orada kime sorsanız zaten E, bu ikinci el pazarı nerede kuruluyor diye herkes sizlere gösterir arkadaşlar. Umarım e, gezme fırsatı bulursunuz siz de. Videolarımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hepsini. Dedin ya otuz. Şey otuz.
Belediye arkadaş.
الواحدة ب خمسة وعشرين، في ب عشرين، في ب خمسة عشر.
شوي عنا
Sen satıyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.